Evet, Türkiye'nin son günlerdeki gündem konularından bir tanesi de araç muayene istasyonları. Türkiye'de özel bir sektör bunu yapıyor. TÜV TÜRK, tüm Türkiye'de araç muayenelerini bu firma yapıyor. Ee, dört yüz altmış iki T L ödüyor sürücüler e, araçları için e, otomobillerde. Ve bu dört yüz altmış iki T L'nin yarısı özel sektöre, yarısı devlete kalıyor. Ee, biliyorsunuz yüzde yirmi iki oranında bir değerleme oranı, bugün de gerçekleşen yüzde yirmi iki oranında da bir zam geldi bunlara. Ee, Türkiye'de emekli maaşına ya da memur maaşına yüzde on civarında enflasyon zammı verilirken cezalara, vergilere, muayene ücretlerine yüzde yirmi iki değerleme gerçekleştiriliyor. Tabii vatandaşın da buna tepkisi var. Birçok insan bu ücretlerin çok yüksek olduğunu düşünüyor. dört yüz altmış iki T L'nin daha da aşağı makul bir seviyeye getirilmesini istiyor.